Bakalım kimsin? Sahte kılığını çıkarıyorum ve fiske.
Şey, yardım edeceğiz mi?
Peki ya arkadaşların? Sizi de mi fiskelesem acaba?
Hayır, hayır, sakın bizi fiskeleme.
Tamam uygun. Ha, benimki gitti.
Çıkarttım, oldu mu?
Odin öldüğünde sizi son kez gördüm sanıyordum. Gök gürültüsü tanrısı. İyi de sarı yumurta. Gök gürültüsü şimşeğin sesi değil mi? Sen bizi ne sanıyorsun? Tanrı polisi mi? Asgardlıların sorunları Asgardlıların...
Kahramanım Zeus korkuyor.
Bir, evet. Gor'da nekro kılıç var. Yani bizi öldürebilir. Burada güvendeyiz. Sen canım, burada güvendesin. Şimdi kıyafetlerini giydireceğim. Fiske fiske giyin. Burası tanrıların altın tapınağı.
Şimşeğine ihtiyacımız var.
Benim şimşeğimin adı Yıldırım. Yıldırım! Hayır, merak etmeyin. Tanrı katili ebediyete ulaşamayacak.
Şimdi yandık işte. Ebediyet. Evrenin merkezinde bulunan çok güçlü bir varlık. Ona ulaşan ilk kişinin dileğini yerine getirecek.
Zeus, harekete geçmeliyiz.
Bunu başaramayacak. Onda anahtar yok ki.
Tanrıların amacı bu mu? Korkaklar gibi altın bir sarayda saklanmak mı?
Ama siz yerimizi biliyorsunuz. Tanrı katili bizi bulmak için sizi kullanabilir.
Evet. Paldır küldür dalın.
İşte bu.
Aa, başla demedin ki.
Thor! Thor!
Thor, ben yok oluyorum.
Merak etme. Oh, Korgi.
Buradayım. Daha ölmedim.
Aman tanrım. <laughs> Evet, yaşıyorsun. Onu canın pahasına koru.
Korurum. Gezmeye hazır mısın?
Tamam, bunu yapabilirim. Tüh, olmadı. Başardım.